Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Knight Online'da maden kazançlarından bahsedeceğim sizlere. Bunun için şöyle bir şey önerebilirim sizlere. Golden Mattock almak isteyen arkadaşlar işte para kazandırıyor mu vesaire şeklinde sorular soruyor. Bu videoda onların sorularını gidermek için çekmiş olduğum bir video arkadaşlar. Şimdi ben yaklaşık 7 gün, yani bir hafta kadar maden yaptım bu elimdeki Golden Mattock'la. Dropları görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Artı bununla birlikte günlük 10 saat civarı bir maden yaptım. Yani premium vesaire hiçbir şey yok. Sadece Golden Mattock ile günlük 10 saatten 7 günde yani 70 saat maden yaptım toplamda. Droplarım bunlar arkadaşlar. Yani dediğim gibi günlük bir de yaklaşık bir 10-15 kadar. Eğer şanslıysanız 15, yani en kötü ihtimal 10 10 ile 7-8 arasında bir Monster Stone atıyor arkadaşlar. Onlardan da düşen takılar var. Onları da bu maden kazançlarını sayıyoruz. Çünkü MS'ler madenden çıkıyor sonuçta. Şimdi 27 tane TS çıkarmışım arkadaşlar. Bakın 7 günde 10 saat yaptım arkadaşlar. Yani her gün 10 saat 10 saat yaparaktan 7 günde 70 saat madenle toplam bütün droplar bunlar. Ve premium vesaire bir şey yok dediğim gibi. 27 TS çıkarmışım arkadaşlar. 57 tane küçülme taşı. Bu 200K civarı, 250K civarı bir şey. Bu küçülme hapları da yaklaşık yine bir 299 350 arası, yani 300-350 arası bir 300-350K bir ederi var yani. Bezoar kastım arkadaşlar 129 tane. Bunlar da yine bir 50K, 20K, 10K artık ne ederse vereceğiz gidecek. Bunlar da yine MS'den çıkıyor arkadaşlar. Bunların tanesi 100K'dan da satılanı var. 50K'dan da satılanı var. Yine buradakiler Monster Stone droplarından çıkıyor arkadaşlar. Bosslarından, yaratıklarından çıkıyor. Bunlar da yine bir 100-150K ederi var. Abyss'leri zaten biliyorsunuz. Satılmıyor şu an. Öyle bedavaya attım işte bankaya dursun diye. Opal, Shapira ve Kristal çıkıyor arkadaşlar. 11 tane Opal kasmışım. Bunu daha az önce 300K'dan buy pazarını gördüm. Shapira'lar da yine o aralıkta. Kristaller falan yani 150, 200, 300 arası bir şeyden gidiyor bunlar da. X-Flash ve DC Flash kastım arkadaşlar. Daha o maden yüzünden çok balık tutamadım. Artı internetim yoktu biliyorsunuz. Video falan çekemedim. Burası sadece eminim yani benim zararımı çıkartmıştır. 2 GB'yi aldım arkadaşlar o altın kazmayı.
Şu an piyasasına baktım. Old Roach 75M ile 100M arasında bir ederi var. Artı bir de Old Sike çıkmıştı. Onu sattım 50M'den. 125M zaten yani çıktı bile parası bunun. Boostlar arkadaşlar yine 2.5 2600 arası. Fragmentlerin fiyatlarını şu an tam bilmiyorum ama yaklaşık bu 10M civarı vardır. Bu 5M, bu da 3.5M aralığındadır. Yeşil kutular da yine 5.5-6 arası, kırmızılar 3, 3.5 ya da 2.5 arası. Şu an piyasayı da tam bilmiyorum. Her türlü yani kazmanın parası rahat çıktı ve bir haftada kar bırakmaya bile başladı yani kazmamız. Alacak arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi günlük 5 saat, 5 saat bile yapsanız yani siz de 10 günde benim yakaladığım drop'u yakalarsınız. Tabi eğer şansınız varsa. Önemli olan burada şans biraz da. Çünkü günde 3 tane fragment attığı da oluyor. Hiç fragment atmadığı da oluyor. Ama hani altın kazma almak isteyenlere gerçekten tavsiye ederim. Çünkü zararı yok. Eğer maden yapacaksanız size bir zararı yok. Normal kazmaya göre daha hızlı. RPR'si daha düşük. Umarım arkadaşlar altın kazma almak isteyen arkadaşlara yardımcı olacaktır bu video. Tekrar söylüyorum. Dediğim gibi 7 gün yaptım. Günlükte 10 saat, toplamda 70 saat maden droplarını da gösterdim sizlere bankada arkadaşlar. Bakın bunlar. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Knight Online'da eğer hani maden yapmayı ve madenden para kazanmayı düşünüyorsanız mutlaka altın kazma şart arkadaşlar, kazma ile para kasmak istiyorsanız. DC Premium ile de daha iyi droplar kasılabilir. Yani daha fazla para kasılabilir. Denemedim. Denemeye de pek niyetim yok. Herkese iyi oyunlar dilerim arkadaşlar. Umarım bu video işinize yarayacaktır. Eğer işinize yarayacaksa arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Artı Twitch'te arkadaşlar çok yakında canlı yayınlarımız başlıyor. Twitch TV/asosyalcoder. Ona da bir abone olursanız ya da takip ederseniz artık çok teşekkür ederim. Knight Online ve LoL ile yakında canlı yayınlara başlıyoruz biliyorsunuz. Herkese iyi oyunlar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.